Merhabalar, bu videomda Lenovo marka bilgisayarın sıvı temasına maruz kalarak bozulan klavyesini çıkartıp yenisini takıyorum. Laptop pilini çıkarın. Klavye simgesi olan tüm vidaları sökün. Vidaları söktükten sonra dikkatli bir şekilde videodaki gibi klavyenin alt kısmında bulunan mandalları düz tornavida veya kredi kartı gibi bir kart ile yavaşça kaldırın. Bütün mandalları yavaşça kaldırmayı bitirip klavyeyi yavaşça ters döndürüp kablosunu dikkatlice çıkartın.
Yeni klavyenin kablosunu yavaşça takın. Klavyeyi yuvasına oturtun. Klavyenin yuvasına oturtulduğundan emin olmak için klavyenin mandallı kısımlarını elinizle gezerek bastırın ve diğer kenarları da aynı şekilde bastırın. Klavyeniz eğer oturmamışsa yerine oturacaktır. Ve yeni klavye monte edildi. Şimdi ise test etmek için bilgisayarı açıyorum. Yeni not defteri açarak klavyenin tüm tuşlarına teker teker basıyorum.
Ve tuşların çalıştığından emin oluyorum. Klavyemin hemen üstünde mouse tuşu da var. Onu da test etmiş oluyorum ve o da çalışıyor. Yeni taktığım klavye başarılı bir şekilde çalışmaktadır.
Bu videonun da sonuna geldik. Bir başka videoda daha görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin, yorum yazın. Hoşça kalın, esen kalın.